Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Kamu işçisi de biziz, memur da biziz. Birbirimize düşmeyelim diyor Güven Kaya arkadaşlar. Kendisine yazı için teşekkür ediyoruz ve sizi yazıyla baş başa bırakıyoruz. Üstüne düşeni yapmayan, yapamayan memur sendikaları işçinin aldığı ücretin karşısında kendi üyelerinin hakkını koruyamayacağına emekçi kardeşlerimize hedef göstererek kurumlardaki iş huzurunu bozmaya başladılar. Temizlik personeli, çaycı, hasta bakıcı, özel güvenlik görevlisi, sekreter, memurdan, hemşireden daha fazla maaş alacak gibi kötü niyetli ve haddini aşan cümlelerle yıllardır birlikte çalıştığımız memur kardeşlerimiz ile aramızı bozmaya çalışarak kendi beceriksizliklerinin dikkatini farklı yerlere çekmeye çalışıyorlar. Biz kimsenin aldığı maaşı kendimize baz almıyoruz. Biz herkesin iyi şartlarda yaşaması gerektiğine inanan bir zümreyiz. Bizlerin memur kardeşlerimize bir sorunumuz yok ve olamaz. Herkesin hak ettiği şartlarda yaşayacağı güzel zamanlar için biz siz memur kardeşlerimizin de destekçisiyiz. Refahta birleşelim, yoksullukta değil diyor Güven Kaya kardeşimiz. Kendisini kutluyoruz. Gerçekten öyle. İki tarafta iyi maaş zammı alsın. Biri fazla alırken diğeri az almasın. İki tarafta iyi maaş zamları alsın. Memur da hayatını geçirmek için güzel maaşlar alsın. Ay sonunu nasıl geçir- geçireceğim diye düşünmesin. İşçi de aynı şekilde, keza aynı şekilde ve emekli de aynı şekilde, öğretmen de aynı şekilde diyor. Videoyu burada bitiriyorum. Arkadaşlar, videonun altında bulunan Instagram sayfamız Kamu İş Haber sizleri bekliyor. Linke tıklayın. Kanala, kanal altında linki var. İnanın bana, tıkladığınızda bana hak vereceksiniz. Türkiye'nin en iyi işçi haber Instagram sayfası arkadaşlar.